Okavango Nehri, Afrika kıtasının en büyüleyici su yollarından biridir. Angola'nın yağışlı platosundan doğan yaklaşık 1600 kilometrelik bir yolculuktan sonra Botswana'nın kuzeybatısındaki geniş ve ıssız Kalahari çölüne ulaşan bu nehir, dünyadaki en sıra dışı doğal harikalardan birini oluşturur. Okavango Deltası. Nehrin serüveni sadece coğrafi bir yolculuktan ibaret değildir. Aynı zamanda onlarca farklı ekosistemi, binlerce canlı türünü ve sayısız yerel kültürü besleyen hayat dolu bir maceradır. Okavango'nun yolculuğu, Angola topraklarının yüksek yağış alan bölgelerinde Kubango olarak adlandırılan bir kaynakta başlar. Angola'nın güneydoğusundan geçerek Namibya'nın Caprivi şeridine, ardından Botswana'ya ulaşır. Nehrin ilginç yanı diğer büyük Afrika nehirlerinin aksine denize ulaşmamasıdır. Deniz yerine yolculuğunun sonunda Kalahari'nin kızgın kumları arasında kaybolur ve burada devasa bir iç delta oluşturur. Bu delta dünyanın en büyük iç deltalarından biri olarak bilinir ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Okavango Deltası her yıl Mayıs ve Haziran aylarında Angola'da eriyen yağış sularının kilometrelerce ötedeki Botswana'ya ulaşmasıyla canlanır. Bu dönemde delta adeta bir su cennetine dönüşür. Gerçekte delta bir vaha değil, sürekli değişen, hareketli ve yaşayan bir organizmadır. Sular binlerce kanala, göle, sazlığa ve adacığa ayrılır. Su seviyeleri yıl boyunca büyük değişiklikler gösterir. Yağış mevsiminde taşan sular, kurak mevsimde yavaşça çekilir ve geride verimli çayırlıklar, göletler ve bataklıklar bırakır. Bu benzersiz su sistemi sayıları her yıl değişen ve göç eden hayvan sürülerine ev sahipliği yapar. Özellikle kuraklık zamanlarında Okavango Deltası civardaki tüm canlılar için adeta bir yaşam kaynağına dönüşür. Afrika fili, bufalo, aslan, leopar, sırtlan ve çita gibi büyük memelilerin yanı sıra bölgenin sembolü haline gelmiş kızıl leş ve antilobu ve sitatunga gibi nadir türler de burada yaşar. Ayrıca delta dünyanın en önemli kuş gözlem noktalarından biri olarak kabul edilir. Binlerce flamingo, balık kartalı ve leylek yılın çeşitli zamanlarında buradaki sulak alanlarda beslenir, ürer ve göç eder. Okavango Deltası'nın ekosistemi suların mevsimsel döngüsüne bağlı olarak sürekli değişir. Suların yükselmesiyle birlikte balıklar ve su canlıları için yaşam alanları genişler. Bu bolluk yırtıcılar için de zengin bir besin kaynağı anlamına gelir.
Özellikle Afrika filleri suyun gelmesiyle kilometrelerce yol kat ederek delta çevresine akın ederler. Fillerin izlediği antik göç yolları bölgedeki diğer hayvanlar için de bir rehber niteliğindedir. Su seviyeleri düştüğünde ise delta çevresinde kalan küçük göletlerde yaşam mücadelesi daha çetinleşir. Avcılar ve avlar arasındaki denge bu zorlu koşullarda kendini gösterir. Delta sadece hayvanlar için değil, insanlar için de vazgeçilmezdir. Bölgede yaşayan Batswana halkı ve özellikle Bayei, Hambukushu ve Vayei gibi etnik gruplar yüzyıllardır Okavango'nun cömertliğinden faydalanır. Balıkçılık, sığ sular üzerinde sallarla yapılan geleneksel mokoro gezileri ve bataklık tarımı bölge halkının yaşamını şekillendirir. Ayrıca Okavango'nun biyolojik çeşitliliği ve doğal güzellikleri her yıl binlerce ekoturisti cezbeder. Bu da bölge için önemli bir ekonomik kaynak yaratır. Ancak bu yoğun ilgi aynı zamanda sürdürülebilir turizmin ve doğayı korumanın önemini de beraberinde getirir. Delta'nın kendine has bir sessizliği ve huzuru vardır. Sabahın ilk ışıklarıyla suların üzerinde yükselen sis, sazlıklardan yükselen kuş sesleri ve uzaklarda çakan gök gürültüsü buranın büyülü atmosferini oluşturur. Burada zaman şehirlerin koşuşturmasından bambaşka bir şekilde akar. Geceleri ise sazlıklardan yükselen cırcır böceklerinin sesiyle birlikte bazen bir leoparın kükremesi ya da suya yaklaşan bir filin homurtusu duyulur. Okavango Deltası'nda gece ve gündüz doğanın ebedi döngüsünün bir parçası olarak yaşanır. Okavango Nehri ve Deltası dünyanın dört bir yanından bilim insanlarının da ilgisini çekmektedir. Buradaki karmaşık su döngüsü, hayvan göçleri ve bitki örtüsündeki çeşitlilik, ekoloji ve iklim bilimleri için eşsiz bir laboratuvar sunar. Özellikle son yıllarda iklim değişikliği ve küresel ısınmadan kaynaklanan tehditler delta ekosisteminin hassas dengesini tehlikeye atmaktadır. Suların azalması, tarımsal faaliyetlerin artması ve nüfus baskısı Okavango'nun geleceği için risk oluşturmaktadır. Bu nedenle bölgenin korunması ve sürdürülebilir yönetimi sadece yerel halk için değil, tüm dünya için büyük önem taşır. Okavango Nehri'nin yolculuğu sadece fiziksel bir akış değil, aynı zamanda hayatın, uyumun ve dayanıklılığın bir sembolüdür. Angola'nın yağışlı dağlarından doğup Kalahari'nin kurak topraklarında yok olan bu nehir yolculuğu boyunca binlerce canlının hayatına dokunur. Onun serüveni, doğanın ne kadar cömert, hassas ve bir o kadar da güçlü olduğunu gözler önüne serer.
Okavango, bize doğanın insan eliyle müdahale edilmeden kendi döngüsünü nasıl kurduğunu, canlıları ve insanları nasıl birleştirdiğini ve her şeyin birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu gösterir. Sonuç olarak Okavango Nehri sadece bir su yolu değil, Afrika'nın kalbinde atmaya devam eden bir yaşam damarıdır. Delta'nın labirent gibi kanalları, sonsuz bataklıkları ve yemyeşil adacıkları modern dünyanın karmaşası içinde doğayla yeniden bağ kurmak isteyenler için eşsiz bir sığınaktır. Okavango'nun hikayesi bize hem doğanın mucizelerini hem de bu mucizeleri korumanın gerekliliğini hatırlatır. Bu büyülü dünya, geçmişten bugüne nice uygarlıkların, hayvanların ve bitkilerin buluşma noktası olmuş, bugün ise insanlığın doğayla barış içinde yaşamasının sembolü haline gelmiştir. Okavango Nehri'nin sesi, suyun şırıltısı ve doğanın melodisiyle Afrika'nın kalbinde sonsuza dek yankılanmaya devam edecek.